Müfettiş patronla birlikte geliyoruz. Tamam. Günaydın patron, günaydın Madu.
Günaydın Bittu.
Günaydın.
Müfettişle biraz önce konuştum ve...
Dur! Güne ne kadar güzel bir başlangıç. Hayranım bana çiçek göndermiş, baksanıza. Hayranın ismini okuyayım. Ne?
Kenny, bırak onu, sana değil.
Bekle biraz. Çiçekler ne sana gelmiş ne de bana gelmiş. Arkey'e gelmiş.
Ah, sakın ona dokunmayın. İçinde bir şey olabilir bence.
Ne? İçinde ne olabilir? Yenge söylesene, sen ne söylemek istiyorsun? Ne olabilir ki? He? Bomba! Bomba! Geri çekilin. Polisi ve bomba ekibini ara hemen Bittu, hadi. Ölebiliriz. Bomba olabilir içinde. Çabuk ol hadi.
Kenny, bir dakika.
Kenny, saçmalamayı kes, tamam mı? Bomba filan yok. Bir hayranım göndermiş. Ver bana onu. Alo. Evet Bhujang. Hiç merak etme. Görev tamamlandı.
Arkey lütfen. Ona dokunma sakın. Arkey lütfen. Bana bir söz ver.
Patron, yengem haklı. Risk alamayız. Hepiniz evin dışına çıkın. Ben polise haber vereceğim. Hadi patron.
Hadi.
Babo hadi çıkalım. Anne, anne hadi gel.
Hadi.
Her şey patlayacak.
Hadi.
Hadi gidelim hadi. Bombayı bu mu etkisiz hale getirecek? Kendisi etkisiz halde zaten.
Lütfen Kenny.
Anne, babo geri çekilin hadi. Bomba güçlüyse buradan bile tesir eder.
Bhujang, bu sadece bir fragmandı. Sen bir de filmin tamamını gör. Bhujang, dur bir dakika. Şu sahnenin fotoğrafını sana bir göndereyim, tamam mı?
Sakin olun. Buket temiz. Sadece çiçekler var.
Demek biri çiçek göndererek bizi aptal yerine koydu. Ama müfettiş iyice baktınız mı?
İçinden bu kart çıktı.
Bay Rishabh Kundra, bizimle 3 harika film yaptınız. Görünüşe göre her şeyi unutmuşsunuz. Dün neyiniz vardı? Her haber kanalında haber oldunuz. Ama umarım kısa zamanda düzelirsiniz Payı. Ben dün Bay Payı ile görüşmedim. Bittu. Bütün bunlar haber kanallarına nasıl çıktı? Neler oluyor?
Patron, bu kesinlikle senin benzerinin işi. Bütün bunları o yapıyor.
Aman tanrım, olacak şey değil. Arkey, çok dikkatli ol. Belki seni kaçırır, yerini alır ve süperstar olur. Senin yerini almak istiyor o. Payı kandırdı. Hatta yetmedi, hepimizi kandırdı. Nasıl yaptığını anlayamadık. Çok iyi bir oyuncu. Dikkatli ol.
Peki Süperstar RK'ye ne oldu? Her şey aşırı sarhoş olması yüzünden mi? Yoksa yeni filmindeki karakterine mi çalışıyor? Aldığımız habere göre Süperstar'ın stüdyodan evine taksiyle gittiğini görüyoruz. Her zaman elinde kadeh gördüğümüz RK, restoranda süt içerken görüldü. 3 bardak süt içti. Bu görüntülere inanamayacaksınız. RK'in yeni karakterinin arkasındaki gizem ne?
Evet. O sütü benimle birlikte içti. Ama benim adımı bir kere bile anmadı. Aptal kadın. Ne olacak?
Ve RK...
Evet. Evet, ona her şeyi anlatacağım.
Kenny, kapat telefonu. Madu, evdeki bütün hizmetçileri çağır şimdi. Birileri onu tanıyordur. Yoksa evime girmeye nasıl cesaret eder?
Arkey, bütün hizmetçiler bize sadıktır. Ben bile seni tanıyamadıysam onlar hatalı olamaz. Hepsi onun sen olduğunu düşündü. Ben yanıldıysam onlar da pek tabii yanılabilir.
Peki o zaman ne yapayım? Sessizce oturup izleyeyim mi? Bir yabancı Arkey olmak için ismimi kullanıyor ve bu adam kariyerim ve ailem için bir tehdit oluşturuyor. Eğer karşıma çıkarsa onu öldürürüm.
Arkey lütfen sakin ol. Polise haber verdik ya. Başka ne yapabiliriz?
Hayır. Bu adama ne yapılması gerektiğini biliyorum. Bittu. Bir basın bülteni hazırla. Arkey'in benzeri ortalıkta dolaşıyor. Vücut dilini, hareketlerini anlat onlara. Bu aptal kısa zamanda yakalanacaktır. Hadi.
Spiker benim ismimi niye anmadı?